EFC 25'te Süper Lig emperyalizm yapıyoruz. Bu emperyalizmi nasıl yapacağımı anlatacağım fakat sizlere bir şey açıklamam gerekiyor. Gençler, son videolarımız gerçekten uzun videolarımız, shorts demiyorum, çok az izlendi. Lütfen aramızdan takipçilerimiz falan varsa veya yeni takip edecek olan arkadaşlarımız varsa, çok hoşuna gittiyse video, bana destek vermek istiyorsanız lütfen o videolarımı izleyin, yorum atın, paylaşın. O videoların linkini bırakacağım. Oradan açıklamadan tıklayarak videoyu beğenip yorum atıp paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada görüyorsunuz şehirlere göre takımları renklendirdim. Burada çarkta takımlarımız var. Diyelim ki Konyaspor geldi. Buradan Konyaspor'a saldıracak yön seçeceğiz. Diyelim ki sağ alt bölge geldi. Buradan okumuzu alacağız. Okun ilk değdiği toprağa saldırmış olacak Konyaspor. Eğer Konyaspor kazanırsa Antalyaspor'la maç yaptı diyelim ki. Antalyaspor'un bütün topraklarını ele geçirecek. Fakat Antalyaspor kazanırsa Antalyaspor da Konyaspor'un bütün topraklarını ele geçirecek. Haydi başlayalım. Sizleri gerçekten çok eğlenceli, keyifli bir video bekliyor. O yüzden çayınızı, kahvenizi, çerezinizi, yemeğinizi, neyinizi alıyorsanız alın. Bu videonun tadını çıkarın. Bakalım hangi takım gelecek çarktan. Trabzonspor geliyor mu? Evet, Trabzonspor geldi. İlk 4 büyüklerden takım geldi. Trabzonspor'a bakalım hangi yön gelecek. Sağ üst geldi. Trabzonspor direkt Sivasspor'a değiyor. Bakalım maçı kim kazanacak? Bu arada iki takımı da kontrol etmiyorum. Turnuva olduğundan yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Trabzonspor Sivasspor'u 3-1 yeniyor. Trabzonspor Sivasspor'u fethederek topraklarını genişletmiş oldu. Sıradaki takım bakalım kim? Eyüpspor geldi. İstanbul bölgesinden fazla takım var. Eyüpspor bakalım hangi takımla karşılaşacak. Üst yön geldi. Hiç okumuzu çıkarmaya gerek yok. Eyüpspor'un saldıracağı yön Beşiktaş'ın yönü oluyor. Beşiktaş Eyüpspor'u 2-0 yenerek Eyüpspor'un bölgesini fethediyor. Kaldı geriye 17 tane takım. Bakalım kim gelecek? Rizespor mu, Gaziantep mi? Gaziantep geldi. Gaziantep bakalım hangi yöne saldıracak? Üst yöne saldırıyor. Gaziantep de Trabzonspor'a saldıracak. Trabzonspor Gaziantep'i yenerek topraklarını daha da genişletiyor. Gaziantep de elendi. Sıradaki takım kim olacak? Galatasaray mı? Galatasaray geldi. Galatasaray hangi yöne saldıracak bakalım? Birazcık üste saldıracak Galatasaray. Galatasaray Fenerbahçe'yi de yiyor. Erken bir final izleyeceğiz. Bakalım hangi takım kazanacak? Erken bir final izliyoruz resmen şu anda. Ohohoho! Fenerbahçe maçı uzatmaları götürerek Galatasaray'ı yenerek Galatasaray resmen İstanbul topraklarından atıyor. Bakalım hangi takım kazanacak bu emperyalizmi?
Beşiktaş mı? Bodrumspor mu? Beşiktaş geliyor herhalde. Evet, Beşiktaş geldi. İstanbul takımları peş peşe geliyorlar. Beşiktaş da Fenerbahçe'ye saldırırsa şoka uğrarım resmen. Allah'tan öyle olmuyor. Aşağıya saldırıyor. Bu arada <laughs> Allah'tan derken yani Beşiktaş'ın falan erkenden çıkmasını istemem. Sonlara doğru kapısınlar bu takımlar. Beşiktaş'ın saldıracağı yön Göztepe'ye değiyor. Ho ho! Göztepe Beşiktaş'ı 1-0 yenerek Beşiktaş'ı eliyor resmen. İstanbul bölgesinde böylelikle 3 tane takım kaldı. Bu arada her bölgeyi boyayamıyorum. Bunun da sebebi program niyeyse her bölgeyi boyuyor. Bir bozukluk var, bir şeyler var. O yüzden yapacak bir şey yok. Finale kimler kalacak bakalım. Merak ediyorum. Bu sefer de Fenerbahçe mi gelecek? Geliyor galiba. Yo, Adana Demirspor'da duydu. Hatayspor hangi yöne saldıracak? Üst bölgeye saldırıyor. Trabzonspor Adana Demirspor'u 3-1 yenerek Adana Demirspor'u topraklarına katıyor. 4 büyüklerin şimdiden ikisi gitti. Bakalım hangi takım gelecek şimdi? Yine mi İstanbul bölgesinden takım gelecek? Yok. Hatayspor'da durdu çarkımız. Hatayspor hangi yöne saldıracak? Üst bölgeye saldırıyor. Okumuzu çıkarmaya gerek yok. Hatayspor bariz bir şekilde Trabzonspor'a değiyor. Trabzonspor Hatayspor'u 2-1 yeniyor. Sıradaki takımımız kim? Rize mi gelecek? Evet, Rize Spor geldi. Rize Spor hangi yöne saldıracak? Aşağı yöne doğru saldırıyor. Okumuzu çıkardığımız an yön Trabzonspor'a direkt değiyor zaten. Bu Trabzonspor'un 3. maçı oluyor üst üste. İlginç bir emperyalizm oluyor gerçekten. Rize Spor'u 4-1 yeniyor Trabzonspor. Trabzonspor tek tek topraklarını genişletmeye devam ediyor. Sıradaki takım Trabzonspor artık Gınlar gelecek ve Kasımpaşa geliyor. Kasımpaşa bakalım hangi yöne saldıracak? Aşağı doğru saldırıyor. Okumuzu çıkarmamıza gerek yok çünkü Kasımpaşa'nın saldıracağı yön Göztepe'nin yönüne değiyor. Kasımpaşa Göztepe'yi 2-0 yenerek Göztepe'nin ele geçirdiği bütün toprakları alıyor. Arkadaşlar ben Hatayspor'da çıkarmayı unutmuşum. Videoyu gerçekten çekmek için bayağı bir uğraşıyorum. Yani bir sürü aksilik çıktı, problemler oldu. O yüzden bunun için şimdiden kusura bakmayın. Alanyaspor geldi şimdi. Alanyaspor'a hangi yön gelecek bakalım. Oo, sağ geldi. Alanyaspor Konyaspor'a değiyor. Alanyaspor Konyaspor'u 1-0 yeniyor. Sıradaki takımı çeviriyoruz. Kasımpaşa mı Kayseri mi? Kayseri geldi. Kayseri için yön çeviriyoruz. Oo, Kayserispor'un saldıracağı yön Trabzonspor'un yönü oluyor yine. Bu Trabzonspor'un 6. maçı falan oldu. Trabzonspor Kayserispor'u da yenerek topraklarına katıyor. Geriye 8 tane takım kaldı. Heyecan dorukta. Trabzonspor'un Kapitalizm resmen sürüyor. İmparatorluğu sürüyor. Fenerbahçe geldi. Trabzonspor'un imparatorluğunu yıkacak takımlardan birisi Fenerbahçe. Aşağı yön geldi Fenerbahçe'de. Ama Fenerbahçe'ye de Kasımpaşa bölgesi geldi. Kasımpaşa Fenerbahçe'yi 3-1 yeniyor. Maç uzatmalara gitmiş. Kasımpaşa sürpriz yaptı resmen. Bu iş Trabzonspor'a yaradı en çok çünkü burada Trabzonspor'u yenebilecek iki tane takım ben bence. Biri Samsunspor, biri Başakşehir. Bodrum geldi. Bodrum hangi yöne saldıracak bakalım. Bodrum da Kasımpaşa'ya saldırıyor. Bodrum Kasımpaşa maçı penaltılara gitmiş. Kasımpaşa 4-1 kazanarak Bodrum'u da topraklarını katıyor. Geriye 6 tane takım kaldı. Sürprizlerle dolu bir emperyalizm yaşıyoruz resmen ve Alanyaspor geldi. Alanyaspor'un saldıracağı yön birazcık yukarı oluyor. Yukarıda da Kasımpaşa var. Bu da Kasımpaşa'nın 4. maçı oluyor. Kasımpaşa Alanyaspor'u 3-1 yenerek Alanya'yı da topraklarına katıyor. Sıradaki takım için çeviriyoruz. Kasımpaşa mı Samsun mu? Samsunspor geliyor gibi. Evet, Samsunspor geldi. Samsunspor'a bakalım hangi yön gelecek? Aşağı yön geliyor. Aşağı yönde de Trabzonspor var. Bakalım Samsunspor Trabzonspor'a sürpriz yapabilecek mi? Oo, yapamadı. Samsunspor da böylelikle emperyalizmden elenmiş oldu. Geriye 4 takım kaldı. Başakşehir gelirse ya şeyle maç yapacak Antalya ya da Trabzon'la maç yapacak ama Antalya geldi. Antalya için ok çevirmemize gerek yok çünkü Kasımpaşa'ya çıkıyor her yön. Kasımpaşa Antalyaspor'u yenerek Akdeniz bölgesinde ele geçiriyor. Eğer Başakşehir şimdi çıkmazsa hiç maç yapmadan finale kalacak resmen adamlar. Bakalım kim gelecek? Trabzonspor geldi. Trabzonspor bakalım hangi yöne saldıracak? Oo, Trabzonspor Kasımpaşa'ya saldırıyor. Başakşehir maç yapmadan resmen finale kaldı. Finalden önce son maç, bakalım bu maçta sürpriz olacak mı? Oluyor da. <laughs> Kasımpaşa Trabzonspor'u eleyerek Başakşehir'le final oynama hakkı kazanıyor. Şaka gibi ya. Çok sürprizlerle dolu bir emperyalizm oldu resmen bu. Arkadaşlar merhaba, ben videoyu gecenin ilerleyen saatlerinde çekiyorum. Bu yüzden maçta çok fazla ses çıkaramayacağım. Yani onu da bilgisini vereyim. Zaten altta görüyorsunuz saati. Telefondan da şöyle göstereyim. Bunu açıklamamdaki sebep bazı kardeşlerimiz bana yorumlara yazmış. Abi videoda enerjik olur musun? Daha böyle sesli olur musun falan diye. Onlar için yapıyorum bu açıklamayı. Ben Kasımpaşa'nın kazanmasını istiyorum. Başakşehir'in durumu gerçekten çok sinir bozucu. Adamlar hiç maç yapmadan finale geldiler resmen yani. Kasımpaşa 4 maç yaptı. Başakşehir hiç maç yapmadı.
Bursa, Muhammed, Lima, Serdar Gürler, Özcan, Özcan'dan Serdar Gürler, Serdar Gürler ceza sahasında da dolaşıyor. Serdar Gürler'den çok kolay bir gol attı Serdar Gürler. Başakşehir 1-0 öne geçiyor.
Başakşehir'in golü 7 numara Serdar Güler.
Oyun sesini de çok açamıyorum bu arada. Dediğim gibi gecenin <laughs> ilerleyen saatlerinde video çekince doğal olarak fazla ses yapamıyorsunuz. Hem de <laughs> bizim evimizde yatak odası falan, abim, annemin babanın yatak odası, abimin odaları falan çok birbirine yakın. Onlar da rahatsız olmasın diye ses arttırmak istemiyorum. Soran olacaktı neden bu <laughs> saatte video çekiyorsun diye. Arkadaşlar yarın sabahtan akşama kadar bizim evimizde elektrik çalışması olacağı için bütün gün <laughs> elektrik olmayacak. O yüzden ben de sabaha kadar bu video ile uğraştım. Sırf siz <laughs> akşam izleyebilin diye. Cumartesiye bırakmak istemiyorum çünkü cumartesi günü başka bir video çekmek gibi planım var. Onu da pazar günü atmaya çalışacağım. Pazar günü atmazsam pazartesi günü paylaşacağım. Gönül isterdi ki böyle güzel <laughs> videoyu ben de sabah çekeyim, atayım. Böyle daha düzgün sesle falan. Ben de daha yüksek sesle konuşayım falan. Ama ne yazık ki böyle nasip oldu. Gürler, Piatek, Özcan pasını da attı. Serdar Gürler. Serdar Gürler ceza sahasında da Piatek. Serdar Gürler.
Serdar Gürler, Crespo, Deniz Türüç, Türüç, Morat'tan ve ilk yarı bitti. Son 45 dakika bakalım. Başakşehir mi Kasımpaşa'yı fethedecek yoksa Kasımpaşa Başakşehir'i mi fethedecek? Bu arada maç berabere biterse direkt uzatmalara gideceğiz. Bazı kanallarda görün direkt penaltılara gidiyorlar. O bana saçma geliyor. Niye uzatmalara gitmiyorlarsa aslında anlamış değilim. Belki uzatmalarda Kasımpaşa gol atacak yani adamların niye 30 dakikasını yiyorsunuz durduk yere. Da Costa, Özcan, Berat, Lima, Lima, Crespo, Deniz Türüç, Piatek, Güller, Piatek, Rodriguez, Haris, Da Costa, Da Costa'dan Fal, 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 Fal. Fal'dan harika bir pas. Da Costa, Muhammed.
Kasımpaşa'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 12 numara Mortata. Oyuna dahil olan 72 numara Antonin Barak. Başakşehir'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 7 numara Serdar Gürler. Oyuna giren 91 numara Davidson. Seyircilerimizin dikkatine. Herhangi bir eşyasını kaybedenlerin kayıp eşya bürosuna başvurması rica olunur.
Deniz Türüç, Deniz Türüç, Piatek, Deniz Türüç, Piatek, Piatek'ten Crespo, Deniz Türüç, Piatek, Piatek, Cafu, Davidson, Davidson'dan Crespo, Özcan, Lima. Maç çok sıkıcı oluyor bu arada. Ben anlatsam da, ben yüksek sesle konuşsam da çok bir şey değişmeyecekmiş gibi. Yani çok sıkıldım ya. Uykum gelmişti, şimdi daha da geldi maçı izleyerek. Başakşehir atacak belli zaten de.
Adamlar şaka maka hiç maç yapmadan bütün bölgeyi fethedecekler ya. Crespo kaleci kurtardı. Davidson. Piatek güzel kurtardı. Kaleci. Davidson. Cafu. Ba. Top dışarıda. Evet, maç bitti. Başakşehir Kasımpaşa'yı 1-0 yenerek bütün toprakları ele geçiriyor. Evet, emperyalizmimizin Başakşehir kazandı. Adamlar gerçekten inanılmaz bir şeyler ya. Bir maç yaptılar, bütün bölgeyi fethettiler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.